Hayat, sevdiklerimiz için gösterdiğimiz ısrardan ibarettir. İnsan sevdiğini böylesine üzmez. Onun gözünden dökülen bir damla yaşta boğulur. Neriman seni unutmaya razı. Senin de bu rızayı kabullenmen gerekir.
Macit Bey, e, üretim planlamanın haftalık...
Parmağına taktığın o yüzükle Neriman'ın çevresinde dolaşman bile onur kırıcı.
Bu yüzük benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Çok şükür bizim parmağımıza taktığımız yüzüğe inancımız var. Seni ve nişanlını tebrik ederim. Allah mesut etsin oğlum.
Ben de seni soruyordum.
Konuşmamız gerekiyor Pelin. Pelin, bu saçmalığa bir son vermek zorundayız.
Ne diyorsun sen Macit?
Dayanamıyorum Pelin. Artık dayanamıyorum, anlıyor musun? Şirkette işler neredeyse yoluna girdi. Babam zaten iyi. Ailem için yapabileceklerim artık bu kadar. Buraya kadar. Seninle evlenmeyeceğim Pelin. Anladın mı? Bu oyuna kendini çok fazla kaptırdın. Bu saçmalığa son vermek zorundayız.
Ben sana dokunamam ki Pelin. Seninle eskisi gibi arkadaşlık bile yapamıyorum. Farkında değil misin? Hatta bu oyuna sen son vereceksin Pelin. Benden ayrıl. Anladın mı? Benden ayrılacaksın. Pelin. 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 İyi misin? Pelin cevap ver. Pelin beni duyuyor musun? Pelin! Nedir durumu doktor?
Birazcık düşmüş. Pelin Hanım, sık sık tansiyon düşüklüğü yaşıyor musunuz?
Hayır.
Peki bugün sizi üzecek bir şey yaşadınız mı?
Sadece iş stresi.
Biraz dinlenseniz iyi olur. Geçmiş olsun.
Macit Bey, biraz bakabilir misiniz lütfen?
Geliyorum Burcu. Pelin sakin olmaya çalış. Hatta evine git dinlen.
Tamam, ben iyiyim, merak etme.